Merhaba arkadaşlar. Herkese sağlıklı, mutlu bir hafta sonu tatili temenni ediyorum. Model şirketimiz SİNPAŞ Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Bu son zamanlarda e, gayrimenkul yatırım ortaklığı doğrultusunda e, yatırımcılara tavsiyeler var. E, şimdi arkadaşlar, borsada e, bir takım hisseler iyi bilançoları satarken bazıları da kötü bilançoları satın alıyor. Bu bir bilanço sezonu dönemi sonudur. Bilançoların, bunu defalarca ben burada e, ifade ettim. Her bilanço bitimi sonunda borsayı bir sirkelerler ve e, kağıt değişimi yaparlar. Ama e, bilançolar açıklanmadan önce de üç ay dört ay önce gelen bilançoları doğrultusunda da e, model portföyler önerilir. Beklentiler, hani şu piyasa uzmanlarının beklentileri doğrultusunda, ama o bilançoları nadir yakalayan olur. Ya piyasa beklentisinin altında gelir kar rakamları, özellikle kar rakamlarıyla şirketler değerlendirilir bizde, ya da piyasa beklentisinin üzerindedir. Mesela e, piyasa beklentisinin üzerindeki karın nasıl oluştuğuna hiç kimse izah etme gereği duymaz. Yüksek vergi ertelemesiyle net dönem karını piyasa beklentisi olarak küçük yatırımcılara çok rahatlıkla aktarılır. Şimdi arkadaşlar, SİNPAŞ Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı bilançosu geldikten sonra e, taban olmaya başladı. Bu finansallar doğrultusunda mı fiyatlanıyor? Yoksa daha önceki dikkat çektiğim tam tersine küçük yatırımcının elinden ucuza mal almak için spekülatif olarak mı fiyat baskılanıyor? Bakacağız. İşte küçük yatırımcının finansal okurluktaki becerisi bu gibi durumlarda daha önemli olarak ortaya çıkıyor.
iki bin yirmi birin üçüncü çeyreği, iki bin yirmi ikinin üçüncü çeyreği bilanço düzenlemesine göre inceleme döneminde varlık yapısında toplam varlıklar içerisinde işletme sermayesinin payı yüzde kırk birden yüzde yaklaşık otuz bire, reel olarak yüzde yaklaşık elli yedi azalış göstermiş. Daha önce bu şirketin bilanço analizlerini kanalda bulabilirsiniz. O dönemki bilançoyla şimdiki paylaşmış olduğu bilanço arasındaki devasa farkı da gözlemleyeceksiniz eğer bakarsanız. Toplam varlıklar içerisinde maddi duran varlıklarının payı yüzde sıfır yirmi birden doğru dürüst bir maddi duran varlığı da yokmuş şirketin. E, toplam varlık içerisindeki payı yüzde sıfır yirmi birden yüzde sıfır on dörde azalmış. Reel olarak yüzde altmış iki değer kaybetmiş. Toplam varlıklar içerisinde toplam sabit kıymetlerinin payı yüzde yaklaşık elli dokuzdan yüzde altmış dokuza artarken mutlak olarak cari fiyatlarla üç milyar beş yüz elli bir beş yüz elli iki milyon liralık bir iktisadi varlık artışı sağlamış olsa da reel olarak toplam varlıkları yüzde kırk iki buçuk oranında değer kaybına, aşıntıya uğramış. Varlık finansmanında hazır değerlerin payı yüzde beşten yüzde ikiye hızlı ve çok yüksek oranda azalırken varlık finansmanında ticari alacaklarının payı yüzde yaklaşık beş buçuktan yine hızlı ve yüksek oranda yaklaşık yüzde üçlere gerilemiş. Stokların payı da yüzde on sekiz buçuktan yaklaşık yüzde on beşe azalmış. Finansman yapısına bakalım. Varlık finansmanında toplam borçlar içerisinde kısa vadeli yabancı kaynakların payı yüzde on üç buçuktan yüzde yaklaşık on iki buçuğa çok cüzi azalırken reel olarak yüzde kırk yedi yirmi sekiz kısa vadeli borçlarda azalma olmuş. Çalışma sermayesiyle kısa vadeli borç oranına baktığımızda çalışma sermayesi yüzde elli yedi azalırken ticari borçlar yüzde kırk yedi azalmış. Yani işletme sermayesinden azalışından daha az olmuş. Bu da cari oranın azalmasına sebebiyet vermiş.
Varlık finansmanında toplam borçlar içerisinde uzun vadeli borçların payı yüzde kırk sekizden yüzde yaklaşık elli üç buçuğa kısmen artarken, varlık finansmanında toplam borçların payı yüzde altmış bir buçuktan yüzde altmış altıya kısmen artarken öz kaynakların payı yüzde yaklaşık otuz sekiz buçuktan yüzde otuz dörde azalmış. Ve şirketin toplam borçları öz kaynaklarının yaklaşık iki kat üzerinde seyretmekte. Ne demiştik? İktisadın kuralları doğrultusunda enflasyonist dönemlerde şirketlerin işletme sermayesinin önemi ortaya çıkar. Yani işletme sermayesi açığı değil, işletme sermayesine ihtiyaç duyarlar demiştik. E, finansal borçları, daha doğrusu finansman yapısını daha detaylı, daha kapsamlı inceleyelim. Yine enflasyonist dönemde yabancı para pozisyonunun önemini e, hatırlatmıştık. Şirket cari dönemde üç milyar yedi yüz bir milyon net yabancı para pozisyon açığı ve riski taşımakta. Yabancı para varlıklarıyla yabancı para borçlarını karşılama oranı yüzde yaklaşık elli beş buçuk gibi belirgin şekilde azalmış. Ee, kısa vadeli kaynak değişikliğinde finansmanda öz kaynağın katkısı yüzde on bir buçuk azalırken kısa vadeli borçların toplam borçlar içerisindeki payı yüzde on dört buçuk azalmış. Evet, kısa vadeli borçlar toplam borçlar içerisinde yüzde on dört buçuk oranında azalmış fakat öz kaynağın katkısı da o da yüzde on bir buçuk oranında azalmış. Ticari borçlar kısa vadeli borç yapısı içerisinde yüzde yetmiş üç buçuk oranında artarken net finansal borçları yüzde yaklaşık yetmiş artmış. Fakat finansal borçlar kısa vadeli borç yapısı içerisinde yüzde seksen sekiz buçuk oranında azalmış. Kısa vadeli borç yapısı içerisinde finansal yani maliyetli borçların yüksek oranda azalması olumlu. Ama bu arada da net finansal borçları da yüzde yetmiş artış göstermiş.
Ticari alacaklarıyla ticari borçlanma finansını sağlamasının yüzde yüz üç buçuk oranında artışı olumlu bir gelişme işletme açısından. Öz kaynaklarına baktığımızda toplam öz kaynaklar içerisinde işletme dönem zararı yazarken yine toplam öz kaynaklar içerisinde öz sermaye karlılık payı çok hızlı ve yüksek oranda azalmış. Toplam öz kaynaklar yüzde otuz sekiz oranında ödenmiş sermaye, yüzde yüz on yedi oranında da içsel sermaye yaratım, geçmiş yılların karı, dönem karı ve dağıtmadığı yedek akçelerden oluşmakta. Ortak ve şirket karlılık oluşumuna baktığımızda şirket karlılığı yüzde seksen dokuz oranında azalırken ortak karlılığı yüzde yüz elli yedi oranında azalmış. Şirket karlılığı bileşenlerinden satış karlılığı yüzde seksen üç oranında azalırken katkı payı yüzdesi yüzde kırk bir buçuk, yüzde kırk bir buçuktan yüzde altmış bire, emniyet marjı da, e, eksiden, e, yüzde altmış iki yetmiş bir pozitif duruma geçmiş. Ortak karlılık bileşenlerinde borçların öz kaynaklara oranı yüzde yirmi bir oranında artarken varlık karlılığı yüzde seksen dokuz azalmış fakat borç maliyeti yüzde yirmi bir buçuk oranında artmış. Dolayısıyla finansal kaldıraç işletmenin aleyhine gerçekleşmiş ve net ortak karlılığı yüzde yüz altmış buçuk gibi yüksek oranda azalmış. Ortak karlılığının bu kadar yüksek azalmasında tabii ortaklar hisseyi terk ederler. Gelir tablosuna bakalım. Evet, satılan malın maliyetini belirgin şekilde azaltmış. Faaliyet giderlerini de azaltmış ama finansman giderleri hızlı ve yüksek oranda artmış. Dolayısıyla esas faaliyet karlılık payı çok hızlı şekilde gerilerken dönem karı dönem zararına dönüşmüş. Takımını geçelim ve satışlarına bakalım. İşletmenin mutlak olarak cari fiyatlarla satışları yüzde beş buçuk oranında azalırken reel olarak yüzde altmış iki buçuk oranında azalmış. Yani tamamen açıklamış olduğu kötü bir finansaldan dolayı şirket borsada fiyatlanmakta.
E, rasyolarına bakalım. Evet, likidite oranları azalış eğiliminde. Faaliyet oranları oldukça kötü gelmiş. Kaynak yaratma vasatın altında kalmış ama etkinlik oranlarında son derece başarılı. Ve şurada risk skorları gözüme çarpıyor. Edward Altman'ın Z skor skoruna göre yüksek risk içermekte. Ve dünü dört yetmiş tabandan kapatmış. Bugün de herhalde tabandı seans açılışında hisse açıklamış olduğu finansallar doğrultusunda fiyatlanmakta. Ha, olması gereken fiyatı geçmişteki bilançolardan ötürü e, yani hala baz etkisiyle olması gereken e, değerin altında fiyatlanmakta olmuş olsa da e, bilançosunun açıklamış olduğu bilançosunun doğrultusunda şirket fiyatlanmakta. Yani e, ortaklar, ortaklar derken hisse senedi iştirak ortaklarından bahsediyorum, yatırımcısından bahsediyorum, hisse senedi yatırımcısından bahsediyorum. E, bilançonun daha da kötüleşebileceği öngörüsüyle e, hisseyi baskı altına, satış baskısı altına almışlar. Evet arkadaşlar, bir başka model şirkette yine birlikte olmak üzere herkese yeniden iyi haftalar diliyorum.